Kadınların ayak bileklerine taktıkları halka veya zincir şeklinde aksesuar nedir? A. Hızma, B. Kolye, C. Halhal.
C. Halhal.
Bravo kardeşim. 2'de 2 yaptın. Tebrik ediyorum. 10 lira şu an cepte. Yapılaşma yasağı olan bir yerdeki yasağın kaldırılıp inşaata izin verilmesine ne denir?
Tabii.
A. Yatırım yapmak. B. İmara açmak. C. Yerleşim almak.
Tahmin ettiğim kadarıyla B. İmara açmak.
Bravo kardeşim. Bunu da bildin. Güzel. İyi gidiyoruz. Dördüncü sorumuz. Çabuk unutan kimsenin hangi hayvanın hafızasına sahip olduğu söylenir? A. Sazan. B. Balık. C. Kedi.
B. Balık.
Bravo kardeşim. Bunu da bildin. Son soru, ondan sonra bitiriyoruz.
Tamam.
Beşinci soru. Yaşama, yürütme ve yargının tek elde toplanmasını ifade eden demokrasi ilkesi nedir? A. Eşitlik. B. Sosyal devlet. C. Kuvvetler Birliği.
İlk A neydi?
A. Eşitlik.
Eşitlik.
B. Sosyal devlet. C. Kuvvetler Birliği.
A eşitlik.
Yanlış cevap kardeşim. Cevabımız C. Kuvvetler Birliği'ydi.
Ha.
Problem yok. 5'te 4 yaptın. Bizden tam 20 lira para kazandın.
Tamam abi.
Kardeşim şöyle 20 liranı da vereyim.
Tabii abi, sağ olun.
20 lira kazanmış olduk. Görüşürüz kardeşim. Kendine
İyi yayın.